Öncelikle hekiminiz olarak cinsel yaşama evlilikle birlikte başlamışsanız bir alışma süreci geçirmenizi istiyorum. Bu yaş gruplarınıza göre birçok hekimde öyle düşünüyoruz. üç ila altı ay arasında en az korunmakta fayda var. Neden? Çünkü bakir ve bakire evlenen çiftler özellikle cinselliği yaşarken erken boşalmaydı, kaygıydı, alışmaktı, öğrenmek derken birkaç ay zaten geçiyor. Eğer ki otuz yaşın altındaysak, hele de yirmi beş yaşın altındaysak altı ay rahatlıkla cinsel yaşamı doya doya öğrenip paylaşabilirsiniz. Ama hocam yaşım otuz beşi geçti, over rezervleri düşüyor, erken menopoz oluyor. Biz bir ay cinsel ilişkiye alışacağız, ardından da hemen anne olmak istiyorum. Buna da saygı duyarım çiftlerin şartlarına göre. Ya da ben hemen doğurmak istiyorum çünkü işe başlayacağım, bir iş kuracağım, e, kariyerimle ikisini yürütebilmem için önce arka arkaya doğurmak istiyorum. Ondan sonra da iş hayatıma geçmek istiyorum. Bu da anlaşılır bir planlama olabilir. Peki şu eksiklikleri görüyorum çoğunlukla. Aşırı derecede kansız gebe kalınıyor. Çok şiddetli bulantılar, kanamalar, ellerde ayaklarda uyuşmalar, çok hızlı zayıflamalar, yani hamileliği kaldıramayacak kadar bünyesi zayıf olan hanımlarla karşılaşabiliyoruz. kırk kırk beş kiloyla gebe kalanlar ve hamilelikte de beslenemeyip ileri derecede otuz dört otuz üç kiloya düşmüş olarak gelen hamile annelerimiz oluyor. Ya da birçok aşısı önceden yapılmamış ya da bağışıklık sistemini koruyucu tedbirleri, bilgileri önceden almamış. Örneğin D vitamini çok düşük, B on ikisi, folik asitli diplerde ve güneş almaması, sigara içen, alkol alan, birçok beslenme problemi olan kadınlarımızla karşılaşıyoruz. Ya da ilaçları var, psikiyatri ilaçları ya da cildiyeci, işte Roaccutane gibi benzeri gibi farklı böyle ciltte iyileşmeyi sağlayıcı e, hastalıklar ama tok olan, hamile kalınmaması gereken ilaçları kullanıyor olabilir ama korunma yöntemlerine dikkat etmediği için gebe kalıp kürtaja giden hanımlar olabiliyor. O zaman bilinçli bir şekilde hamileliğe girmek gerekiyor. Mutlaka öncesinde bir jinekolojik muayene olmak, enfeksiyon varsa onu mutlaka temizlemek. Çünkü idrar yolu enfeksiyonu düşüklere, erken doğumlara yol açıyor. Çünkü kandidal enfeksiyon, mantar enfeksiyonları hamilelikte iyice azıyor, vajinal flora iyice bozuluyor ve iyileştirmek her ilacı da veremediğimiz için iyice güçleşiyor. O yüzden de öncesinden iki üç ay kala bütün madde bağımlılıkların, sigara, alkolün terk edilmesi, asitli içeceklerin terk edilmesi, vitamin minerallerin ölçülmesi ve hekiminiz aracılığıyla bunların yerine konması gerekiyor. Sonrasında testlerin öğrenilmesi gerekiyor. Keza Doğum anksiyetesini çok fazla görüyorum. Anne olma hamilelik anksiyetesi çok ileri seviyede. Artık kızlarımız gebe kalmaya çok korkuyor, çocuk büyütmeye çok korkuyor, hamilelikten korkuyor, doğumdan korkuyor, emzirmeden korkuyor. İşte iyi bir gebelik takibi ve gebelik eğitimi, anneliğe hazırlık eğitimleri neyi sağlayacak bize? Korku ve kaygıları yenmeyi sağlayacak. Bu alanda çalışan doğum psikologları, özellikle doğum öncesi anksiyete ve korkularınız varsa mutlaka psikologların verdiği danışmanlık ve eğitimlerle aşmanın yolunu deneyebilirsiniz. Peki başka ne gerekir? Emzirme. Emzirme sürecinde hiçbir tedbir alınmıyor. Çok rahat geleceği sanılıyor. Çok rahat emzirilecek sanılıyor. Evde bir yardımcı olmuyor. Büyükler, anneler, ablalar, teyzeler, kuzenler birilerinin yardım etmesi gerekiyor. Erkekler işine gidiyor iki üç günlük babalık izninden sonra ve çok yoğun çalışan erkeklerse nöbetleri olan asker, e, polis vesaire, o zaman anneye kimse yardım etmiyor. Hele annenin başka çocukları da varsa iş iyice çıkmaza ve zorluğa giriyor. O halde nedir? Mutlaka toplum olarak hamilelerimize, lohusalarımıza sahip çıkmalıyız. Hamilelerimiz ve lohusalarımız bilgi anneleri, nineleri varsa onların desteğini almalı. Ama en güzeli nedir? Mutlaka anneliğe hazırlık eğitimleri alınmalıdır. Bu eğitimler birkaç farklı boyutta olabilir. Bir, psikolog desteğiyle korku ve kaygının giderilmesi. İki, beslenme. Üç, laboratuvar testleri. Dört, doğuma hazırlık, masajlardan yağlara kadar, içilecek çaylara kadar öğretilmesi ve emzirmenin doğumdan önce arttırılması ve emzirmenin kolaylaştırıcı bilgilerin verilmesi, emzirme döneminde hiç olmazsa bir hafta danışmanlık ve rehberlik verilmesi o kadın için harika neticeler oluşturacaktır. Ve bu eğitimler karı koca da alınabilir. İşte masajından yürüyüşüne, sporuna kadar, banyosundan cinsel ilişkisine kadar eğitimin formasyonu ayrıntılı olarak planlanabilir. Yani bir eğitime başvurduğunuz zaman siz nasıl besleneceğim, ne zaman gebe kalmalıyım, doğuma nasıl gitmeliyim, emzirmeye nasıl hazırlanmalıyım, korku ve kaygımı nasıl yenmeliyim, manevi olarak kendimi nasıl korumalıyım, evladımı nasıl korumalıyım, bunlarla ilgili her şeyi öğrenip konuşabileceğiniz eğitimlerden bahsediyoruz. Özellikle sevgili hanımlar ve onlarla birlikte babalığa hazırlanan eşleri, beyler. Özellikle manevi eğitimler çok yetersiz kalıyor. Annelerimiz kendisini ve bebeğini nasıl koruyacağını bilmiyor. Manevi eğitim dediğimiz giyinme tarzımızdan, toplumun içine çıkışımızdan, duamıza kadar ve makyajımıza kadar birçok şeyin bebeğimizi etkileyeceğini bilerek bilinçli hareket etmemiz gereken bir eğitimden bahsediyoruz. Evimize kimler giriyor, kimler çıkıyor, sosyal medya hangi resimleri atıyoruz ve paylaşımlarımız ve kendimizi koruyup koruyamadığımız. Çünkü lohusalar, bebekler, gebeler gerçekten Negatif enerjiye çok açık oluyorlar. Üzgünüm ki son yıllarda da ölü doğumlar, erken doğumlar, kimyasal gebelik, boş gebelik, mol gebelik, dış gebelik, birçok ama birçok bebek kayıpları ve problemli hamileliklerle karşılaşıyoruz. Birçok hamile kanama şikayetiyle başvuruyor. Bir bakıyoruz iç kısımda da kanama var. Bir bakıyoruz düşük riski var. Hormonları yetersiz. Artık o kadar çok bu şikayetler arttı ki her zaman ne diyorum paylaşımlarımda da hamilelik, doğum, emzirme, lohusalık süreci bir kadının ve onunla birlikte olan erkeğin dönüm noktası. Hayatının en önemli değişim evresi. İşte karı koca bu kararı en güzel şekilde vermek, hamileliği en güzel şekilde geçirmeye çalışmak, doğuma güle oynaya hazırlıklı gitmek ve emzirme sürecinde de gerekli yardımları alarak annemizin manevi korumasından dinlenmesine, beslenmesine, bebeğin bakımına kadar ortamın her şeyin önceden planlamasının yapılması, psikolojik tüm desteklerin sağlanması, bilgilendirmelerin tamamlanması ile birlikte planlamanın yapılması çok çok daha güzel oluyor. Kesinlikle eğitimli olan, bilinçli olan kadınların doğumu çok daha kolay ve pratik oluyor. Daha tevekküllü, hazırlıklı, bilinçli oluyor. O yüzden benim tavsiyem bulunduğunuz yerde yüz yüze ya da online en kolay nasıl eğitimden yararlanabilirsiniz? Bununla ilgili araştırmalar yapıp kendinizi en güzel şekilde anneliğe hazırlamalısınız. Ben tüm çiftlerimize sağlıklı, mutlu, hayırlı evlatlar dünyaya getirmelerini, her şeyin çok kolay olması, daima iyi ortamlar, iyi insanlarla karşılaşmaları ve her yönden de kolay olabilecek, mutlu olabilecek bir doğumun gerçekleşmesini diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.